Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli cocostar pasta tarifim var. Her katı ayrı lezzetlendirilmiş pamuk gibi şahane bir pasta. Hemen şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Hem çok pratik, lezzetli ve görsel anlamda şahane bir pasta oldu. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Hemen şöyle bir çatal daha alıp dokusunu tekrar göstermek istiyorum. Haydi geçelim yapım aşamalarına. İyi seyirler. Kek için kullanacağımız malzemeler: 3 tane yumurta, 1 su bardağından bir parmak eksik un, yarım su bardağı toz şeker, yarım paket kabartma tozu, 2 yemek kaşığı kakao. Hindistan cevizli ara kat için 2 paket toz krem şanti, 1 su bardağı soğuk süt, 2,5 su bardağı Hindistan cevizi ve 2 yemek kaşığı pudra şekeri. Ganaj için 1 paket krema, 80 gram sütlü çikolata, 80 gram da bitter çikolata. Yumurta ve toz şekeri çırpma kabının içerisine alıyorum. İyice çırpıyorum. İsterseniz mikserle de yapabilirsiniz. Köpük köpük olana kadar çırpabilirsiniz. Fakat ben bu kez el çırpıcısıyla çırpacağım. Unu, kabartma tozunu ve kakaoyu eleyerek ilave ediyorum. Şimdi artık sadece un karışana kadar karıştırıyorum. Çok fazla karıştırmıyorum artık unu ve kabartma tozunu ekledikten sonra. Kek harcımı fırın kağıdı serdiğim kelepçeli kalıba döküyorum. Kelepçeli kalıbım 25 santim. Şöyle kenarlarına gelecek şekilde yayıyorum. Bu arada kenarlarını da yine yağladım arkadaşlar. Kelepçeli kalıbın. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında kekimi pişiriyorum. Kekim pişti. Yaklaşık 12-13 dakikada bakın gerçekten çok güzel görünüyor. Hemen kekimi soğuması için bir kenara alıyorum. Kasenin içerisine krem şantiyi ve bir su bardağı soğuk sütü alıyorum. Mikserle iyice çırpıyorum. Hafif kıvam almaya başlayınca içerisine pudra şekerini ekliyorum. Ve tekrar tam kıvam alana kadar çırpmaya devam ediyorum. Evet, istediğim kıvama geldi. Şimdi içerisine azar azar Hindistan cevizini eklemeye başlıyorum.
Azar azar ekliyorum ki çok katı bir kıvamda olmasın. Şimdi karıştırmaya başlıyorum. Hindistan cevizli karışımı iyice karıştırdım. Bu kıvamı bulana kadar Hindistan cevizi eklemesi yapabilirsiniz arkadaşlar. Kekimin üzerine bir su bardağından bir parmak eksik sütü gezdiriyorum. Birazcık sütünü çeksin. Tekrar kalanını da ekleyeceğim. Şimdi Hindistan cevizi harcını kekimin üzerine yayacağım. Ne çok katı ne de çok, çok cıvık bir harç. Görüyorsunuz kıvamını zaten. Bir spatula yardımıyla eşit şekilde yayıyorum. Güzelce üzerini düzleştirdim pürüzsüz bir kıvama gelene kadar. Hemen üst ganajını birlikte hazırlayalım. Kremayı ocağa aldım ve kaynama noktasına gelene kadar ocakta ısıtıyorum. Daha sonra ocağın altını kapatacağım kaynamadan. Kremayı yeterince ısıttım. Şimdi içerisine çikolataları ekliyorum. Kremanın ısısıyla birlikte hemen eriyeceklerdir zaten. Ve ara ara karıştırarak homojen bir kıvama gelene kadar ganajımı hazırlıyorum. Bakın hemen çikolatalar erimeye başladı zaten. Şöyle birkaç dakikada bir karıştırırsanız homojen bir kıvama gelecektir kısa sürede. Çikolataları iyice erimiş olan ganajı şimdi pastamın üzerine döküyorum. Yine bir spatula yardımıyla her yere eşit olacak şekilde yayıyorum. Cocostar pastam hazır. Şimdi buzdolabında en az 3-4 saat dinlenmeye alıyorum. Pastamı dolapta dinlendirdim. Şöyle hafifçe bıçakla kenarlarından ayırıyorum ki kalıptan güzelce çıkarabileyim. Kelepçeli kalıptan dikkatlice çıkartıyorum. Hemen katlarını yakından göstermek istiyorum sizlere. Bakın şöyle. Görüyor musunuz ne kadar mükemmel görünüyor? Şimdi hemen bir servis tabağına alıyorum. Bunu isterseniz kek piştiği zaman da yapabilirsiniz. Fakat ben şimdi yapacağım. Şu şekilde. Şimdi hemen dilimleyelim.
Tarifi izlerken beni aynı zamanda Instagram'dan da aynı isimle takip etmeyi unutmayın lütfen. Şöyle bir tanesini hemen sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gerçekten hem katları şahane duruyor, hem de sunum olarak çok güzel ve lezzetli. Dokusunu ve yumuşaklığını da görmenizi istiyorum. Her katı ayrı lezzetli. Islak keki, Hindistan cevizli ara katı ve üst çikolatalı ganajı ile gerçekten mükemmel oldu. Yine çok pratik ve lezzetli bir tarif paylaştım sizlerle. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın lütfen. Farklı tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.